Sorumuz bir çeviri sorusu. Germany has been called the land of poets and thinkers. However, Germans are famous in all forms of art, but particularly classical music. Hemen cümleye baktığımızda Almanya şairlerin ve düşünürlerin vatanı olarak adlandırılır. Bakın yüklemimiz, birinci cümlemizin yüklemi has been called, adlandırılır. However, fakat Almanlar özellikle klasik müzik olarak sanatın bütün dallarında meşhurdurlar. Bu, bu çevreye yakın bir cümle arıyoruz. A seçeneğine bakalım. Almanya şairlerin ve düşünürlerin vatanı olarak bilinse de burada bilinmek yüklem olarak kullanılmış ama adlandırılır olması gerekmektedir. O zaman A seçeneğini eledik. B seçeneğine bakalım. Şairlerin ve düşünürlerin vatanı Almanya'dır. Burada Almanya şairlerin ve düşünürlerin vatanı olarak adlandırılır olması gerekiyor. Ama Almanya'dır, yani yüklem Almanya'dır olarak çevrilmiş. Fakat bundan dolayı B seçeneğini eliyoruz. C seçeneğine bakalım. Klasik müzik başta olmak üzere ama özellikle klasik müzik diyor burada. Yukarıda öyle diyor. Üzere sanatın bütün dallarında meşhur olan Almanların yaşadığı yer. Bir kere Almanlarla ilgili bilgi vermiş. Almanlar meşhurdurlar olması gerekiyor. Yani yüklemimiz yanlış olarak kullanılmış. O zaman C seçeneği de değil. D seçeneğine bakalım. Almanya şairlerin ve düşünürlerin vatanı olarak adlandırılır. Evet, burası uyuyor. Bununla birlikte however demektir bu. Almanlar sanatın tüm dallarında ama özellikle klasik müzikte meşhurdurlar. İkinci tarafında çevirisi olarak aynı şekilde söyleyebiliriz. O zaman cevabımız D seçeneğidir diyoruz. E seçeneğine bakalım. Sanatın tüm dallarında ama özellikle de klasik müzikte meşhur olan Almanlar. Almanlarla ilgili bilgi vermiş burada. Yani bunu adjective clause olarak kullanmış ama yukarıda ise Almanlar meşhurdurlar. Burada ise Almanlar yaşarlar. Almanya'da yaşarlar olmuş. Yani yüklemi farklı kullanmış. O zaman E seçeneğini yine eliyoruz. Cevabımız D seçeneğidir.